Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü.
Selamun aleyküm canlarım. Bu eniştemin aşlamış olduğu muşmulası.
Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım, güldüm, şimdi sakallandım, büyüdüm.
5 yıl böyle zeytinimizi toplarken geliyoruz burada dalında bir tane iki tane koparıp yiyoruz canlarım.
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak.
Nefsimiz tükeniyor. Kurtlar kuşlar yiyor. Görüyorsunuz, çok güzel. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ben de böyle aşılan var. Böyle meyve yaptılar. Hatta bir tane de şuraya küçük aşlamış. Bugün cuma. Herkesin cumasını mübarek olsun cuması. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Alatları böyle aşlıyoruz canlarım. Böyle muşmulla oluyor. Ben de böyle belki 100 tane aşım var canlarım. Yol kenarlarında. Armut, kiraz, aklınıza ne gelirse. Rabbimin topraktan gelen.